Merhabalar. Bugün bu kitap yorum videosunda en son okumuş olduğum ve Mustafa Sandal'ın yazmış olduğu Beni Ağlatma isimli kitabı yorumlayacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Kitabı çıktığı gün aldım. Ama şöyle bir şanssızlık yaşadım. Çıktığı gün söylenen tarihle çıktığı gün burada İstanbul'da çok farklıydı ve 3-4 gün sonra bulabildim. Ben hemen çıktığı gün okumak istiyordum, bitirmek istiyordum. Ama bir türlü aksilikler peşini bırakmadı ve okuyamadım. 2 ay önce çıktı kitap ve ben ara vere vere yavaş yavaş okudum ve yeni bitirebildim. Öncelikle ilk izlenimim kitap gerçekten çok iyi. İyi olan ve beni şaşırtan aslında Mustafa Sandal'ın yazımı. Yani bildiğiniz hani böyle Şeyma Subaşı'nın kitabı gibi editörlere yazdırılmamış. Kendi bizzat kendi kaleminden, kendi dilinden çıkmış. Ve gerçekten edebiyatı çok iyi bu adamın. Yani okuyunca anlayacaksınız. Aa işte pop şarkıcısı, pop sanatçısı nasıl kitap yazar demeyin. Cümleleri çok güzel, çok anlaşılır ve gerçekten kitap otobiyografi olmasına rağmen sizi kitap içine çekiyor ve gerçekten sıkılmadan okuyorsunuz. Mustafa Sandal'ın işte çocukluğundan başlıyor ve günümüze kadar kendini tüm ayrıntılarıyla anlatıyor. Çok samimi bir dil olduğunu söyleyebilirim. İşte sünnetçisinin ismine kadar vermiş, detayları anlatmış. Sonraki tabii ki aşkları. Aslında bu kitabın magazin olarak öne çıkarılması biraz böyle talihsiz oldu diye düşünüyorum. Gerçekten sadece aşklarını anlatmıyor. İşte Mustafa Sandal'ın kaç kızla beraber olduğuna, kaç kızla ilişki yaşadığını falan. Kitap bundan ibaret değil. Adam hayatını anlatıyor ve hayatında evet yaşadığı ilişkiler de var. Bu yüzden ben çok talihsiz ve pazarlamasının, PR'ının çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Kitabın ismi Beni Ağlatma. Neden derseniz 90'lar çocuğuysanız zaten bu kitabın ismini çok iyi biliyorsunuz. Beni en şaşırtan şeylerden biri de Mustafa Sandal'ın çok eğitimli biri olması. Okuduğu okullar, gördüğü kültür. Çok şaşırdım. Geldiği aile. Bir sizin bildiğiniz, gördüğünüz Mustafa Sandal var. Bir de bu kitabı okuduktan sonra Mustafa Sandal böyle biri miymiş diyebileceğiniz bir Mustafa Sandal var. Yurt dışında yaşamış, yurt dışında eğitim görmüş, çok iyi okullarda okumasına rağmen müzik aşkıyla İstanbul'a gelmiş ve kendi tırnaklarıyla bir yerlere geldiğini görebiliyoruz. Ama ne derse desinler, aile de ve çevre de gerçekten çok etkili bir faktör. Ben açıkçası Mustafa Sandal'ın öyle bir ailede yetişmediğini ya da öyle bir çevreye sahip olmasaydı bence şu an Mustafa Sandal olmazdı diye düşünüyorum. Tabii bu faktörler de çok etkili açıkçası. Yani düşünsenize kimse durup dururken Sezen Aksu'yla, Ajda Pekkan'la ya da bir aranjörle karşılaşmıyor gündelik hayatta. Diğer çok dikkat çeken kitaptaki kısım. O da Defne Samyeli ile olan bölüm. Bu kadar tepki görmesinin sebebi bilmiyorum. Hani adam gerçekten hayatına giren tüm kadınlardan bahsetmiş ve Defne Samyeli ile aslında kötü de bahsetmemiş. Bahsettiği kısım şu koskoca kitapta Sadece şu kadarcık bir paragraf. Onda da aslında Defne Samyeli iyi, olumlu bir yönünden bahsetmiş. Hani kötülememiş, küçük düşürmemiş, kadınlığına karşı bir şey söylememiş. O sebeple bana biraz garip geldi ama tabii ki bu kitap yayın mevzusu söz konusu olunca karşı taraftan yine de isminin kullanılacağına dair bir izin alınması gerekiyor. Ben de korktum açıkçası. Bu ilk baskısı. Kitap çıkmayınca İstanbul'da bir tedirgin oldu. O kısım mahkemelik olduğu için kitaptan çıkarıldı bu yeni baskılarında. İlk baskısını acaba ben ikinci baskı mı gelecek diye şaşırdım ama ilk baskı. Yani içerisinde o kısmında okudum. Ve kitapta en çok sevdiğim yerler Mustafa Sandal'ın tüm şarkılarını, olay hikayeleri nasıl yarattığı o süreçten bahsediyor. Ve bir yandan da kitabı okurken molalar verip YouTube'u açıp o şarkıları açıp dinliyorsunuz. Bence kitabı okuyacaksınız, bu şekilde okuyun siz de benim gibi. Ve o şarkıları duyunca evet çok güzel işler yapmış bu adam diyorsunuz. Ve beni en çok şaşırtan şey neydi biliyor musunuz Mustafa Sandal'la ilgili? Sertab Erener'in bir şarkısı var. Büyü de Gel Çocuk. Ben o şarkıyı çok severim. Hala da dinlerim.
Al yanına kendini, kaderini. Büyü de gel çocuk, büyü de gel, yürü de gel, büyü de.
O şarkının söz ve müziği Mustafa Sandal'a aitmiş. Yani bu adam gerçekten çok iyi bir müzisyen. Kitap Doğan kitaplardan çıkmış. O sebeple içeriğine, dil bilgisine, konusuna tamamen güvenebilirsiniz. Tamamen bu kitabı kendisi Mustafa Sandal yazmış ve şarkıların güzel olduğu kadar gerçekten cümleleri, edebiyatı da bence muhteşem bir adam. Kitabın sonunda kendi çocukluğu, kendi ailesiyle ilgili fotoğraflara da yer verilmiş. Kitaptan gördüğüm Mustafa Sandal gerçekten böyle çok tuttuğunu koparan, amacına ulaşmak için her yolu deneyen, olayla, bir işle, bir ortamla amacına giden yolda bir sürede olsa o ortam gerekiyorsa çalışır ve sonra amacına devam etmek için tüm insanları ve işleri orada bırakır ve hedefine yoğunlaşırmış. Bunu görmüş oldum. Ve bu videoya kitaptan bir alıntıyla son vermek istiyorum. Çok güzel bir bölümdü. Bu kısmı özellikle sizin de duymanızı açıkçası istiyorum. Kitaba da 10 üzerinden 9 vereceğim. Çünkü tanıdığım, bildiğim, herkesin bildiği Mustafa Sandal'dan farklı bir yönünü, gerçekten samimiyetle yazılmış bir yönünü gösterdiği için ve de sıkılmadan bir otobiyografiyi okuduğum için gerçekten iyi yazılmış olduğunu söyleyebilirim. Bugünlerde 90'lar yeniden gündemde. Bazılarının içinde hep bir özlem var ya, bunun esas nedeni bugün maruz kaldığımız bilginin ve buna bağlı olarak verdiğimiz tepkinin fazlalığı.
İnsan beyninin yaklaşık 2,5 milyon gigabayt hafızaya sahip olduğu tahmin ediliyor. Şu anda gün içinde ortalama 81 megabaytlık bilgiye maruz kalıyorsak, muhtemelen bu rakam 90'larda 10.000 megabayt kadardı. Bu bilgileri sindirme alanımız daha fazlaydı. Zamanın hızlı akışını da ben buna bağlıyorum. Bizim dönemimizde günlerce bir kasetin çıkmasını bekleyip çıktığı gün kaseti elimize alıp önce kartonetini okuduğumuz, arkasından da heyecanla baştan sona kaseti dinlediğimiz zamanlar artık çok geride kaldı. Bir saat süren bir albümü dinleme kafası gençlerde yok. Hatta değil bir bütün albümü dinlemek, bir şarkının ilk 3 saniyesinde dinleyicinin ilgisini çekmeye başaramadıysan şarkının kalan 3 dakikasında dinletme şansın yok. Tolerans seviyemiz bu örnekteki kadar düştü. Okumadıysanız bu kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bir gün gelip de.